Ya hadi be abisi, hadi çık şundan artık ya. Hadi uyan be bacanak, hadi be. Ya bak yemin ediyorum üç dakikadır konuşmuyorum, kendi rekorumu kırmak üzereyim ya. Konuşmayacağım diye dilim şişti ha. Of, hadi be bacanak, uyan gözünü seveyim. Ben kimin başını şişireceğim bundan sonra? Benim saçmalıklarımı kim dinleyecek ya? Hadi be abisi, hadi be abisi, uyan artık be. Of.
Kurtuluş.
Bacanak, <laughs> yemin ediyorum uyandın ha bacanak.
Bacanak dur, bağırma.
<laughs> Yemin ediyorum bak uyandın ya, heyecandan ne yapacağımı bilmiyorum ha.
Kaza.
Kaza, kaza. Çok kötü bir kaza geçirdim bacanak. Ama şimdi uyandın, gözlerini açtın ya. Allah'ıma şükürler olsun vallahi.
Her şey, her şey boş.
Nasıl? Serum boşalmış. Ben gideyim hemen hemşireye haber vereyim geleyim o zaman bacanak.
Hayat
Hayat.
çok kısa.
Hayat çok kısa bacanak. Zaten şair ne demiş? Hayat kısa, kuşlar uçuyor demiş.
Ölüm, ölüm,
Ölüm?
ölüm o kadar kolay.
Ölüm ne biçim laf ediyorsun bacanak öyle ya? Allah korusun ya.
Artık
He.
hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Olmayacak bacanak yok. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yok bitti tamam.
Değmezmiş, değmezmiş.
Ne değmezmiş bacanak? Değme... Bacanak? Gitti. Şimdi ne dedi bu ben anlamadım ki. Değmez dedi gitti. Bacanak? Heh. Onur az önce uyandı kendisi.
Öyle mi?
Yemin ediyorum abisi. Of, pardon Yıldız Hanım heyecandan şey oldu. Kendisi ayıldı, şuur açık, beni de teşhis etti.
Çok sevindim Kurtuluş.
Evet, e, madem siz geldiniz o zaman ben gideyim doktora haber vereyim. E, benim çok durmama gerek kalmadı herhalde. Şöyle yapayım. Aman aman.
Aman dikkat.
Benim de ayak kırık olduğundan şey, yalnız bir şey diyeceğim. Eğer hani bana ihtiyacınız olursa bir telefon edin, yemin ediyorum anında ışınlanır gelirim yani.
Teşekkür ediyorum. Çok mersi, sağ ol Kurtuluş.
Rica ederim.
Dikkat. Annem. Annem uyandın mı sen? Hay Allah, ben bir beş dakikalığına gittim, sen uyanır uyanmaz. Kurtuluşu gördün ama yazık. Ay beş dakika... Ama tövbe tövbe yok canım yani sonuçta uyanmışsın ya. Yeter ki uyan sen annem. Uyan da beni gör annem. Kurtuluş yok gitti Kurtuluş hadi annem.